Selam arkadaşlar, şimdi sizlerle yan hesabı 7500 yapacağız. 3 destemiz var şöyle. Üçüyle de oynayacağım. Duruma göre son deste de ekleyebiliriz. Şöyle. Çünkü kahraman slasher çıkardım. Şöyle ilk destemizden başlayalım. Sağlam deste, ben bununla kastım normalde. Leveller yüksek diye, yoksa daha güzel desteler var. Şöyle Fıçı ile başlayalım. Rakip 13 level kuleyi. Phoenix gelmiş. Alev top attı. Abi bir prenses vuruşuna alalım. Tam onu da yanlış attı. Boss haydut bir kere zıplar. Adamınki de zıplayacak. Acaba bir kere daha geri atsak kuleye mi zıplar yoksa bizim adam mı? Neyse, gerek de yok. Neyse, o büyücüyü keser ya. Bir şey atmazsa. Atar mı? Atmadı. Neden abi anlamadım. Neyse, arkadan çeteyi bölelim. Sonra Valkyrie'nin evrimi dönmesi için arkadan atayım mı? Bekliyorum. Bir hamle yapar mı? Ama Valkyrie arkadan atalım. Onlar vuracak. Rakip çok geç tepki veriyor. Şöyle Valkyrie vururken bir anda basalım diyecektim de. Amacı ne anlamıyordum. Şöyle vurmasın kulemize. Bir daha Mega Şövalye atar mı? O yüzden Fıçı'yı beklettim. Yok abi, adamın öyle bir niyeti yok. Saldırmayı seçiyor Pataküt. Şöyle bence bir daha alev topu atar. O yüzden attım. Aynen, bir daha alev topu geldi. Neyse, öndeyiz arkadaşlar ya. Kule leveline rağmen. Şöyle abi direkt dartla başlayalım. Biraz dursun. Adam yüksek ihtimal Mega Şövalye atacak. Atmadı. Tam bizim için daha iyi. Valkyrie atarız. Arkasından fişekçi atabilir. Ana kuleyi de açar böyle. Ama artık açmaz. Açar mı? Açar abi. Neyse, buna tersten şöyle prenses bırakalım. Savunmaya yardımcı olur. <clears throat> Şöyle boğazımızı temizleyelim de. Şöyle abi gelecek Omega Şövalye diyecektim, erken geldi. Tam şöyle topumuza zıplasın. Öyle, prensesimiz şuradan savunmaya yardımcı oluyor. Tam dartı atarız abi. Adam çok yanlış oynadı. Tamam. Helal sana abi. Boss haydut. Şöyle arkadan bir tane daha prenses çıkalım. Tamam, şöyle bizim mızraklı kessin diye attım tomruğu. Şöyle boss haydut atalım. Bitirmek istiyorum. Tamam, rakip ona oklar atar büyük ihtimalle. Alev attı abi. Şöyle girelim. Defansa mı oklar atacak yoksa atağa mı? Defansa atsa daha iyi. Şöyle Valkür çıkalım. Baba o vurur mu ya? Şövalye atar. Yetişmedi, tamam. Bizim için daha iyi. Abi çeteyle hemen koruyalım. Aa, kötü oldu bu. Tamam, hepsini kesecek o. Öldürürse çok iyi olur. Tamam, vurur abi bir tane. Tamam. Şöyle topa zıpla. Sen Mega Şövalye gel. Tamam. Şöyle bir fake'li atalım fıçıyı. Şöyle de aynen fake yedi. Şöyle bastım prensesi. Prenses bitir. Bitirdi. İyi oyundu demeyeceğim. Çünkü iyi oynamadı. Bence öyle arkadaşlar. Ay, tekrar oynaya bastık. Lan tekrar oynaya basmadık mı? Ben mi yanlış gördüm? Tamam, şöyle bu desteği oynayalım şimdi. Bir farklılık olsun arkadaşlar. Neyin değiştiğini zaten fark edeceksiniz. Dart'ı mı çıkarmışım? Çok da bilmiyorum. Rakibin 14 level kulesi var. Sıkıntı değil abi. Oynayıştan alabiliriz. Şöyle bir kulemizi bırakalım. Abi kulemiz hemen ölmesin. O yüzden prensesi bıraktım. <clears throat> Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Abi o prenses biraz vursun. Arkadan Valkyrie gelirken dartı bırakırız. Abi büyüyü bırakmışız. Tam prenses bir tane vurdu. Rakip şeyin küçük büyüsünü çıkardı. O yüzden attım şöyle. O biraz yaklaşsın, ondan sonra yaramaz bırakacağım. Evet. Yaramaz gideceğim mi? Yok yaramaz. Abi öyle bir şey yok.
Kendine öyle bir yetenek edinmemiş. O kuleye vurmaz. Tamam abi. Atağa da çıkıyorlar. Onlar vurur da. Yani tam sövmelik oynuyor arkadaşlar. Tam dart onu öldürsün. Sonra atağa çıksın. Ona bir şey atarsa diye şöyle fıçımızı da bırakıyoruz. Son iksirleri kullandık. <clears throat> Tam yaramazımız var. Valkür atacağım. Ki yaramazı sonradan darta bırakmak için. Ya da gerek de mi yok? Hadi lan. Hadi lan. Helal. Tamam abi, adam fıçıyı çok kötü kullandık. Büyümüz olmadığını biliyor mu bilmiyorum. Bütün kartları attık yani, bilsin bir zahmet. Şöyle bir kule atalım. Zaten elimde hazır tuttum, fark etmişsinizdir. Şöyle prensesle onu alalım. Prensesin biraz yürümesi lazımmış. Prenses de kullanmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz mezarlıkçıyım. Şöyle dartla alalım. Gerek de yoktu. Çok yanlış oynadım arkadaşlar ya. Tamam, dart gitsin çaksın iki tane diyecektim. Tamam abi, yine iki tane çakar. Çakmadı abi. Ne diyorsam tersi oluyor. Tam arkadan boss haydutla çıkalım diyecektim. Ay yanlışını bastık. Bu çok kötü oldu. Haberiniz var mı? O şöyle Valkür bırakalım. Tamam şöyle keserler bunlar. Koruyabildik mi? Koruyamadık. Neyse beyler, öndeyiz. Sıkıntı yok. Artık önde değiliz. Tamam abi, rakibin dartı yaklaştı. Oh. Ve ilk defa tam rakip minyonlar atar büyük ihtimalle. Baba minyonlara vursana. Aa delirmelik ya. Şöyle yapalım da iki tane vursun bari. Bir tane vurdu. Tamam ya abi. Benim için daha iyi. Şöyle hemen basalım. Abi gerideyiz. O yüzden biraz önde baskı kuracağım. Alev topunu çıkardı. Abi o zıplar mı? Zıplar abi. Tamam şövalye atacak sonra. Atma da abi. Şövalye iksiri var ama bitti. Maç bitti. Tamam. İyi oyundu. İyi oyun diyemedik. Nerede iyi oyundu? İyi oyundu. Şöyle emojimizi atalım. Emojimiz yok arkadaşlar. O zaman <laughs> devam edelim. Goblin laneti. Kimsenin kullanmadığı kart. Tamam abi, son destemize geçtik. Bir maç sonra tam tamına 7500 alıyoruz. Karşımıza Ale 21 geldi. Kız ismi gibi. Tamam abi. Bayağı iyi refleksleri var. Fark ettiniz mi? Şöyle bir roket atalım abi. Abi kaçırdım sandım var ya. Tam da kaçırdım sanmıştım. Gittim 4 iksir 6 iksir attım bak. Ne kadar zekiyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Tamam top atalım abi. O zaten top kesecek onu. Abi şöyle garanti olsun. O vurması. Tamam o vurmazdı. Tamam çok iyi savunduk ya. Abi iyi savundun. O zaman neden geridesin diyenler kulelerine baksın. Clash Kube. Adamın klanının ismine bak. Tamam çok iyi. Küçük büyüsünü çıkardı. Zaten amacımız öyle oynamak. Tamam adam Valkyrie de orada çıkardı. Abi şöyle dillik yapak mı ya? Neyse. Şöyle arkadan dartımızı atalım.
Arkadaşlar boss haydut'u adamın boss haydut'unu harcamak için atmadım. Ama korktum vuracak diye. Yoksa refleksen attım. Adam şöyle ortadan fişekçi basar mı? Ortadan basmadı. O kadar zeki değildi arkadaşlar. Tam rakibin neyi vardı? Şöyle şöyle yapsam hem de duvar yıkıcıyı taklar mı? Yok abi, hayal ettiğim gibi olmadı. Neyse bir tane vurdu sanki. Abi şöyle yap, arkadan boss haydut'la çıkalım. Bak boss haydut hepsini bir anda toplasa şöyle bir hamle yapabiliriz de. Neyse rakip köprüden 8 iksir bastı. Şöyle bence şey atacak. İsmi neydi şu? Mini Pekka. Atmadı abi. Tam adı rakibin şeyi de dönmedi. İsmi neydi? Tomruğu. Dönmüş abi. Neden bu kadar hızlı dönüyor? Ha doğru, 4 tane kart attı. Rakibin boss haydutuna bak abi. Aslında 15 level kartı olmasa bu kadar zorlanmayız ya. 14'e okeyiz de 15 biraz fazla. Şöyle de bir hamle yapsak. Deliyiz ya. Şöyle biraz da sen vursan. Tam iki tane döndürürüz çabucak. Tamam abi. Abi dönecek sandım ya. Çok kötü oldu bu. Dur dur. Vurma. Tamam bir tane sen vurursun inşallah. Tamam şöyle atalım. Bir de emojimizi atalım. Emojimiz bu olsun bari. Hayır bir tane yapan prenses vardı. Onu almıştım ama yok. Üzdü baba. Tamam 4 yıldız ne geliyor? Minyon sürüsü abi kullanılır. Kullanılmaz ya. Adımızı lekelemeyelim şimdi. Arkadaşlar ben normalde top evrimi açmayı düşünüyordum. Bu hesaplamamıştım da. Yeni örneğe ulaştım. Ama ne evrimi açsam size yorumlarda soruyorum. Hepinize teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Şöyle başka kutu varsa açalım. Abi bunu zaten gereksiz, o yüzden açmıyorum. Şöyle sonraki videoda da hedef 8000 olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıklı kalın.